Hepinize yeniden merhaba. Ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun bir süredir benden istediğiniz bir video ile karşınızdayım. Sürekli bana işte küçük ev aletleri almayı düşünüyoruz Merve, neyi önerirsin tarzı sorular soruyordunuz. Bir de videolarımda, yemek videolarımda kullandığım stand mikser de çok fazla soruluyordu. Ben de bugün sizlere mutfağımın yeni yardımcılarını tanıtacağım. KitchenAid'den efsane güzel 3 ürün aldım. Çeyizine küçük ev aletleri almak isteyenler veya yeni bir kettle, işte blender seti arayışında olanlar için umarım keyifle izleyeceğiniz ve faydalı olabilecek bir video olur. Aklınızdaki soru işaretlerini birazcık cevaplandırmış olurum. Şimdi hadi hemen ilk olarak bu serinin en sevdiğim ürünü olan stand mikserini paylaşmakla başlayalım. Zaten benim de en çok aldığım sorulardan bir tanesi hep bu stand mikserle alakalı oluyor. Benim videolarımda kullandığım Bosch marka bir stand mikser. Ama kendim için KitchenAid aldım. Ama ilk olarak şöyle kutusundan göstermek istiyorum. Ürün kodunu şöyle göstereyim sizlere. Alttaki 125 seri, araştırma yapmadan aldım bu ürünleri. 125 serisini almışım. Bir de bunun 175 serisi var. Bunun içerisinde çok fazla aparat yok. Şimdi aparatlarını da göstereceğim. Eğer 175 serisini alırsanız içerisinde birkaç tane daha aparatı oluyor. Yoksa mekanik olarak tamamen aynı bir ürün. Şimdi dediğim gibi kutudan çıkartıp tekrardan anlatmaya devam edeyim. Ürünü kutusundan çıkarttım. Şöyle aparatlarını da masanın üzerine koydum ki güzel bir şekilde detaylıca sizlere gösterebileyim. Kutu açılımını vesaire sizlerle paylaşmak isterdim ama şu an tripodum maalesef kırıldığı için tripod kullanamıyorum. Tek elle video çekip diğer elimle ürünleri göstermeye çalışıyorum sizlere. Yeni tripodum maalesef daha elime ulaşmadı kargoda. Sizi de daha fazla bekletmek istemediğim için, çünkü bu videoyu gerçekten isteyen çoktu. Bu şekilde çekeceğim bugün. Yine de umarım detaylıca gösterebildiğim bir video olmuştur. İlk olarak dediğim gibi ben 4.8 litreliğini aldım bu makinenin. Bir de 6.9 litrelik bir büyük boyu mevcut. Hatta bildiğim kadarıyla bir de 3.3 litrelik küçük boyu mevcut. Ama bence en ideali evde kullanmak için bu 4.8 litre olanı. Kutunun içerisinde şöyle göstereyim sizlere, bir kullanma kitapçığı çıkıyor içerisinde, kullanma kılavuzu gibi. Şimdi de şöyle aparatlarını göstereyim sizlere. Bir tane kek işte yapmak için, pandispanya vesaire çırpmak için böyle bir tel çırpıcısı çıkıyor içerisinde. Bir tane de şu şekilde bir düz çırpıcı çıkıyor. Bu aparat ile de çok güzel çiğ köfte yoğurabiliyorsunuz. Geçen ben çiğ köfte yaparken denedim. Makineyi inanılmaz memnun kaldım. O kadar güzel yaptı ki yani elde yoğurduğumda o kıvamı asla yakalayamıyordum. O yüzden kesinlikle bu makineyi almak isteyenlere öneririm. Çok çok memnun kalacaksınız.
Kek çırpması zaten çok iyi ama benim için önemli olan çiğ köfte ve mantı hamuru gibi sert şeyleri de yoğurabilmesiydi. Bu aparatı da mantı hamurunu yoğurmak için, çiğ köfte hamurunu yoğurmak için, bir de içli köftenin dışını yoğurmak için kullanıyorum. Çok çok memnunum. Bu da hamur yoğurma çengelimiz. Bununla da her türlü işte poğaça hamuru, pide hamuru, ekmek hamuru, artık ne yapacaksanız yumuşak hamurları yoğurabilirsiniz. Bu şekilde 3 tane yoğurma aparatı çıkıyor. İçerisinde şöyle bir çelik kasesi çıkıyor paketin içerisinden.
Bir de
Eğer 175 serisini alırsanız onun içerisinde bir de dökme aparatı çıkıyor. Dökme aparatı nedir diye sorarsanız bunun üzerine hani kapak gibi düşünebilirsiniz.
yani
Mesela yumurta falan çırparken dışarı çıkmasını engeller. Maalesef bu dökme aparatı sadece 175 serisinde varmış. 125 serisinde yokmuş. Ben ayrıyeten sitesinden siparişimi oluşturdum ama o da henüz elime ulaşmadı. Onun da tekli fiyatı 300 lira, yani ekstradan bir 300 lira ödemiş oldum. Bu arada bu ürünü de yine gurmechef.com'dan, yani KitchenAid'in kendi sitesinden aldım. Ama sonradan Karaca'nın sitesine baktığımda çok daha uyguna gördüm. Bunun fiyatı 4400 TL'ydi. Ben 4400 TL'ye aldım. Ama aynı ürün Karaca'nın sitesinde 4000 TL. Yani beğenenler ve almak isteyenler bence Karaca'nın sitesine bakabilirler. Bir de bu makinenin nasıl kullanıldığını göstermek istiyorum sizlere. Bakın burada bir kilit sistemi var. Bunu açıyorsunuz ve açtıktan sonra böyle bu şekilde kaldırıyorsunuz. Ondan sonra istediğiniz aparatlardan birisini takıyorsunuz. Mesela bu çırpıcı aparatı takacağız diyelim. Bakın şurada bu çırpıcı aparatı takabileceğimiz bir bölüm var. Buradan şöyle takıyoruz. Şurayı denk getiriyoruz. Ondan sonra çevirip kilitliyoruz. Bakın bu şekilde takmış oluyorsunuz.
Ve bakın.
Sonra dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yine burayı böyle tekrardan çevirip çıkartabiliyorsunuz. Bayağı detaylı bir şekilde sizlere tüm parçalarını ve makineyi göstermeye çalıştım. Eğer yine de bahsetmeyi unuttuğum ya da merak ettiğiniz başka bir şey varsa lütfen yorumlar kısmında bana sorun. Artık stand mikserimizi bir kenara kaldırıp kettle'ı incelemeye geçelim. Şimdi sıra geldi su ısıtıcısını, yani kettle'ı paylaşmaya. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. KitchenAid'in kendi içerisinde de yine klasik gibi, işte artisan gibi bir sürü serileri var. Benim aldığım ürünlerin hepsi artisan serisine ait. Yine aldığım ürünlerin seri numaralarını videonun bir kenarına yazarım sizler için. Şöyle aslında kutularını o yüzden de gösteriyorum ama yine de böyle daha net bir şekilde belli olsun diye yazarım. Almak isteyenler o şekilde alabilir. Çünkü Seri numarası farklı olduğunda ürünün özellikleri de tamamen değişiyor. Yine bu kettle'ı da KitchenAid'in kendi sayfasından bulabilirsiniz. Bu kettle'ın fiyatı da 2100 TL idi. 1,5 litre bir kettle. Hemen bunu da kutusundan çıkartıp detaylı göstereyim sizlere. Şöyle paketlemelerini de göstermek istiyorum. Ürünlerin hepsinin paketlemesi gerçekten çok güzel geldi. Şöyle bayağı korunaklı bir şekilde paketlenmiş ve yine tüm kutuların içerisinde bir kullanma kılavuzu mevcut. Hemen kettle'ımı çıkartıyorum. Kettle'ı da hemen kutusundan çıkarttım ve şöyle sizlere göstermek istiyorum. Stand mikserin kullanım alanı gerçekten çok geniş. Mutfakta elim ayağım diyebileceğim bir ürün. O yüzden çok çok severek aldım ama tipini en çok sevdiğim, yani bu serinin içerisinde en çok sevdiğim ürün de bu kettle oldu. Gerçekten tasarımı efsane güzel bence. Şimdi ürünü detaylı incelemeye başlayalım. Ürün gördüğünüz gibi iki parçadan oluşuyor. Birincisi bu üst parçası, klasik içerisine suyu doldurduğumuz alan. İkincisi ise motorunun bulunduğu elektrik gücüne bağladığımız bir alt taban. Bu kettle'ın en güzel özelliklerinden bir tanesi, şöyle göstereyim sizlere. Su kaynarken ısı derecesini seçebiliyorsunuz. 50 derece, 60, 70, 80, 90, 95 ve 100 derece seçenekleri mevcut. Dilediğiniz ısıda suyunuzu ısıtabiliyorsunuz. Üründe bir adet de termometre mevcut. Bu termometre de içerisindeki suyun ısısını gösteriyor. Ürünü açacak olursam böyle bir butonu mevcut. Buraya tıkladığınızda zaten üst kapak direkt kendiliğinden açılıyor.
En
En sevdiğim özelliklerden bir tanesi de şöyle göstereyim sizlere. İçerisinde bir adet filtresi mevcut. Bu filtre sayesinde kaynattığınız suyun içerisinde bir şeyler varsa kettle'ın içerisinde kalıyor ve içeceğiniz bardağın içerisine gelmiyor. Mesela kireç gibi bazen olabiliyor kettle'ların içerisinde. O bu filtre sayesinde içerisinde kalıyor. Yine bu kettle'ın dış kısmı da oldukça kalın bir çelikten oluşuyor. Yani suyu sıcak tutma gibi bir özelliği yok ama bayağı kalın bir çelikten oluştuğu için kullananların suyu geç soğuttuğunu da söylüyor. Oldukça kaliteli ve şık bir ürün. Zaten ürünü elinize aldığınızda farkı görüyorsunuz. Biraz ürünün motor kalitesinden de bahsedecek olursam, çünkü benden tüm özelliklerini paylaşmamı istemiştiniz alacak olanlar. O yüzden birazcık da motor kalitesinden bahsedeceğim. Bu ürün DC motor kalitesine sahip bir ürün. KitchenAid'in diğer bütün ürünleri gibi. DC motor kalitesi nedir diye soracak olursanız çok düşük bir akımda dahi çok yüksek enerjiye döndürebilen çok kaliteli bir motor sistemi aslında. Genelde küçük ev aletlerinde AC motor sistemi kullanılır ama KitchenAid bütün Küçük ev aletlerinde DC motor sistemini kullanıyor.
Küçük bir
Akımla bile çok daha fazla enerjiye dönüştürebiliyor bu motor sistemi ve aslında enerjiden de bu şekilde tasarruf etmiş oluyoruz. Son olarak da kettle ile ilgili bahsedebileceğimiz şey de bu ürünün 3 yıl garantisi mevcut. Stand mixer'de bahsetmeyi unuttum. Onun 5 yıl garantisi mevcut. Kettle'da ise bu garanti süresi 3 yıl. Sizler için kettle'ımı güç kaynağına taktım. Şöyle hemen alt kısmında ışıkları yanmaya başladı. 100 dereceye getirdim ve şu kenardaki açma kapama tuşuna tıklıyorum. Bakın sesini duymuşsunuzdur muhtemelen. Hem ışıklı hem de sesli bir ürün. Şimdi kettle'ımızın içerisindeki su kaynamaya başlıyor. Şöyle göstereyim. Kaynadığı dereceye göre bu ışık giderek artacak. 50 dereceyle başlıyor. 60, 70, 80 dereceye geldiğinde ışık 80 derecede oluyor. 100 dereceye geldiğinde ise bu alttaki ışık tamamen yanmış oluyor ve içerisindeki suyun kaynadığını anlıyorsunuz bu şekilde. Şimdi kaynamasını bekleyelim. Ürünlerin sesini duymak isteyenler için seslerini de paylaşmak istiyorum. Bu şekilde, yani çok yüksek bir sesi yok ama çok sessiz bir ürün de değil. Bu şekilde sesini muhtemelen duyuyorsunuzdur. Bakın neredeyse suyumuz kaynamak üzere. İnanın 2 dakika bile sürmedi. Bayağı hızlı bir şekilde kaynıyor. Şu an neredeyse 100 dereceye ulaşmak üzere. Ve bakın içerisindeki su 100 dereceye ulaştı. Zaten bu termometreden de 100 dereceye ulaştığını görebiliyoruz. İstediğimiz ısıya geldiğinde bir ses çıkartıyor. Onu şu an çekemedim. O arada tam <laughs> telefonum kayıtta değildi ama bu şekilde. Bu şekilde galiba bayağı detaylı bir şekilde istediğiniz gibi paylaştım kettle'ımı. Hadi şimdi bunu bir kenara alıp blender setini birlikte inceleyelim.
Şimdi hadi.
Şimdi de son olarak sizlere KitchenAid'in blender setinden bahsedeceğim. İçerisinde bayağı bir ürün var. İlk olarak onları masanın üzerine çıkartıp sonra detaylı paylaşayım. Bu blender seti de bayağı bir parçadan oluşuyor. İlk olarak şöyle alet çantasına benzer bir çok tatlı bir çantası var. Bunun içerisinde kullanacağımız motor ve bayağı bir aksamı bulunuyor. Ama bunu incelemeden önce bu iki parçadan da bahsetmek istiyorum. Şu şekilde bir sürahisi ve minik bir rondosu çıkıyor yine kutunun içerisinden.
Diyorum.
Şimdi hadi hemen buradaki ürünleri incelemeye başlayalım.
Şimdi hemen.
İlk olarak poşetinden bir çıkartayım. Sonra tekrardan sizlerle paylaşmaya devam edeyim.
Şimdi
İlk olarak sizlere bütün aksamlarla birlikte kullanabileceğiniz motor kısmını göstermek istiyorum. Şu şekilde bir gövdeden oluşuyor. Gövdesi dediğim gibi bu şekilde çelikten oluşuyor. Üzerinde de bu şekilde 5 tane kademeli hız ayarı mevcut. Dilediğiniz ayarda kullanabiliyorsunuz. Bir tane böyle bir motoru bulunuyor bu kutunun içerisinde. Bir tane tel çırpıcımız mevcut. Bir tane kısa, bir tane de uzun aksamımız mevcut. Şimdi sizlere bu aksamlardan bahsedeceğim. Böyle bir tane uzun aksam, bir tane de kısa bir aksam bulunuyor içerisinde. Bir de böyle 3 tane bıçak bulunuyor.
Şimdi sizlere buradaki bıçaklardan bahsedeceğim. Bir tane böyle bir klasik S bıçak dediğimiz bir bıçak mevcut. Bunu bildiğimiz klasik püreleme işlemini yapıyoruz. Bir de bunun bu iki bıçaklıydı. Böyle 4 bıçaklısı mevcut. Bununla da işte buz kırma, et doğrama gibi özellikler yapıyoruz. Yıldız bıçak diye geçiyor. Bir tane de böyle köpürtücü bıçağımız mevcut. Bununla da işte süt köpürtmek, krema yapmak gibi işlemleri uyguluyoruz. Bir tane de bundan bahsetmiştim. Normal klasik bir çırpıcı aparatımız mevcut. Bir de şöyle bir aparatımız mevcut. Bunu da bıçakların ağız kısmına takıyorsunuz ve hiçbir şekilde tencerelerinizin çizilmesini engelliyor. Bu şekilde aslında blender setimizin bütün parçalarını sizlerle paylaşmış oldum. Bu iki aksamdan da bahsetmiştim. Daha derin tencereleriniz için bununla kullanabilirsiniz bıçaklarınızı. Daha kısa tencereleriniz için de bununla. Şimdi ben bir tanesini sizlere yapıp göstereceğim. İlk olarak motor kısmına istediğimiz aksamın birini takıyoruz. Ben şimdi bunu takacağım. Şu şekilde yerleştirdim. Ondan sonra istediğim bıçaklardan bir tanesini şöyle çıkartıp bunun ucuna takıyorum. Ve bu şekilde aslında hazır hale geliyor kullanıma. Ve blender setimiz de bu şekildeydi. Yine oldukça detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu blender setini de yine KitchenAid'in kendi online sitesinden aldım. Bunun fiyatı da 1700 TL idi. Evet, benim bugün sizlerle paylaşacağım KitchenAid ürünleri bu kadardı. Bu ürünlerle ilgili son söylemek istediğim, bu ürünlerin birbirinden güzel onlarca renk seçeneği var. Hatta en güzel aslında bu serinin en dikkat çeken rengi kırmızı. Kırmızı sevenler özellikle kesinlikle bu serinin kırmızısını almalılar. Ama ben renkli bir şey aldığımda sonradan çok pişman olduğum için ileride fikrimin değişmemesi adına siyah almayı tercih ettim. Bunun bir de almond cream diye çok güzel bir krem rengi var. Sevenler, daha açık renk isteyenler ona da bakabilir. Siz nasıl buldunuz rengini, ürünleri lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın.
Bu arada
Benim aldığım renk Onyx Black diye geçiyor bu seri. Benimkiler gördüğünüz gibi parlak. Bunların mat olanı da var. Ama hiç güzel değil bence. Kesinlikle önermem. Bu şekilde siyah istiyorsanız Onyx Black serisine bakabilirsiniz. Tekrarlıyorum. Bu ürünleri KitchenAid'in kendi sitesinde bulabilirsiniz. Aslında aklımda hiçbir şekilde şu an küçük ev aletleri almak yoktu. Ama garantilerinin 3-5 yıl olması beni açıkçası birazcık yüreklendirdi. Çünkü bunlara inanılmaz derecede zam geleceğini söylediler. O yüzden daha fazla pahalanmadan almak istedim açıkçası. Son kez fiyatlarını tekrarlıyorum. Stand mikserimi 4400 TL'ye aldım.
Kettle'ımın fiyatı 2100 TL idi. Blender setimin fiyatı da 1700 TL idi. Yani aslında buradaki toplam 3 ürüne 8200 TL gibi bir şey ödemiş oldum. Bu şekilde fiyatlarından özelliklerine kadar, nereden aldığıma kadar hepsini paylaştım. Umarım faydalı olmuştur sizler için.
Uzun.
Bir inceleme videosunun daha sonuna geldim. Bütün ürünleri tek tek detaylı bir şekilde paylaşmaya çalıştım sizlerle.
Umarım.
Umarım merak ettiklerinizi cevaplandırdığım ve sizlere birazcık fikir oluşturabilecek güzel bir video olmuştur. Videomu artık burada kapatıyorum. Buraya kadar beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bayağı uzun bir video oldu. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenirseniz videomu ve hala kanalıma abone değilseniz videolarımın devamı için abone olursanız çok sevinirim.
Teşekkür.
Teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.